Mutlu günler diliyoruz. Ofsaytımsı yepyeni bir bölümüyle daha siz değerli aboneleri ve abone adaylarıyla buluşmaya devam ediyor. Bu bölümümüzde Emrah Savcı ile birlikteyiz ve kendisiyle yine futbol dünyasında olanları, gelişmeleri konuşacağız. Sayın Savcı hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Hamdolsun iyiyiz, ne yapalım. Milli araya girdik. Türkiye Galler maçı olacak. Bununla ilgili de milli takıma başarılar diliyoruz ama biz bunu konuşmayacağız. Onu konuşsaydık zaten formalar üzerimizde olurdu. <laughs> Mauro Icardi'yi konuşacağız. Galatasaray'ın Arjantinli futbolcusu Mauro Icardi, biliyorsunuz bir sakatlık yaşamıştı Icardi. O sakatlığın ardından, Tottenham maçındaki sakatlığının ardından magazinsel gelişmeler yaşandı. Bunu konuşacağız. Wanda Nara ile ilgili El Gante ile beraber, Wanda Nara rapçi ile ve Icardi bu durumu biraz tabii zoruna gitmiş normal olarak. Icardi'nin Arjantin'de Wanda Nara'nın evine gidip çocuklarını almak için ve çocuklarını işte sizin anneniz böyle birisi demek için evine gittiği, Wanda Nara ile tartışmalar yaşadığı, kavganın büyüdüğü, Wanda Nara'nın Icardi'den şikayetçi olduğu, Icardi'nin Arjantin'e yerleşmek istediği gibi gibi konular var. Şimdi neresinden tutacağız? Magazinsel anlamda ilk bölümümüz olacak bu.
Ya magazinsel anlamda ilk bölümümüz elbette ama benim için Wanda Nara umurumda olmayan ahlaksız, edepsiz kadının biri. Çok net söyleyeyim sana.
Hayda. Hadi bakalım.
Yani bu iddialar, bu Arjantin'de konuşulanlar, Türkiye'ye geldiğinde yaptığı açıklamalar, hatırla Icardi'nin sözleşme süresince işte Galatasaray'la tekrar yoluna devam edip etmeyeceği konusunda Icardi'den çok bu hanımefendiyi duyuyorduk. İşte yok menajeriymiş, yok şuydu, yok buydu. Ya biz şu tarafından bakalım bak. Icardi'nin, Manuel Mauro Icardi'nin çok ciddi bir sıkıntısı vardı. Neydi o? Şu anda Türkiye Futbol Federasyonu'nun gol krallığı listesinde birinci sırada tabii ki Beşiktaş'ın efsane ismi Ciro Immobile var. sekiz golle. altı golle Galatasaray'ın makinası Victor Osimhen var ve maalesef ama maalesef geçen sezonun gol kralı Mauro Icardi dört golle arkadan geliyor.
Geliyor.
İşte zaten zihnen Icardi çökmüş durumdaydı. Yine hatırlayalım, yok sakattı, sakat değildi mevzuları vardı. Galatasaray'da mutsuzdu.
Evet.
İşte tekrar Wanda Nara'yla barıştı, barışmadı muhabbetleri dönerken bugün geldiğimiz noktada Arjantin'den bu haberler gelmeye başladı. Yani bizim gücümüz yok. Yani açık söyleyeyim. Keşke seninle Buenos, bak ismini bile söyleyemiyorum.
Neyi ya?
Buenos Aires mi?
Buenos Aires.
Evet, oraya gitsek de bu olayları yerinde inceleyebilsek ama öyle bir maddi gücümüz olmadığı için biz şu anda Arjantin'de yaşananları iddialar üzerinden okumaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama Wanda Nara'nın ben ciddi bir şekilde olayların baş müsebbibi olduğunu ve ahlaksızlıklarıyla ön planda olan bir kadın olduğuna herhalde benim gibi tüm izleyenler de hemfikir olacaktır diye.
Ya bu Wanda Nara'nın bir tane fotoğrafını paylaşıyorlar ilk hali diye. Sen gördün mü onu?
Evet, gördüm.
Gerçekten öyle bir şey var mı ya?
Yani işte tıpta bu tür şeyler mümkün.
Harbi mi yani?
Öyle diyelim, öyle diyelim, evet.
Vallahi helal olsun ha. Bunun doktoru kimse.
Evet, tıpta bu tür şeyler mümkün.
<laughs> Vallahi bravo yani gerçekten böyleyse helal olsun.
Ya şöyle, şöyle bakalım.
Evet.
Bak biz hakikaten magazin tarafını bir tarafa atalım da yani Icardi'deki bu form düşüklüğü iyi bir şey değil.
Bundan kaynaklı mı?
İyi bir şey değil. Galatasaray'ın bence her şeyi olan ama şu anda Galatasaray yönetiminin biliyorsun Okan Buruk'un İtalya'da Osimhen'in menajerleriyle görüşmeleri, fotoğraflar yansıdı.
Evet.
Yani bunlar varken masada, Icardi'nin sezonu kapatması da varken ben Icardi'den çok sağlıklı bir şekilde Galatasaray'ın artık bu saatten sonra faydalanacağını düşünmüyorum. Yol yakınken hocam Arjantin'de bıraksınlar. Orada da River Plate'e mi imza atıyor, Boca'ya mı imza atıyor, atsın. Biz de kurtulalım. Galatasaray medyası da kurtulsun, yönetimi de kurtulsun.
Bir görsel var arkadaşlar, onu verebilirse vole izleyicilerimiz de görür. O görseli paylaşma imkanımız varsa güzel olur. Şimdi Kai Havertz'i biliyor musun?
Evet.
İşte burada Wanda Nara şikayetçi oldu diye Icardi'den böyle bir görselimiz var. Şimdi Kai Havertz de aynı durumu yaşadı ve ayrıldıktan sonra ee, düştü. Bitti yani. Havertz yok ortada. Şimdi Icardi de böyle olur mu? Düşüşe geçen bir performansı vardı Icardi'nin. Bu performansından sonra Galatasaray'da kendisini buldu Icardi.
Evet.
Ama şimdi çok e, yani sansasyonel iddialar var ortada. Böyle olur mu sonu?
Ya ben Icardi'de çok ciddi bir şekilde form düşüklüğü olacağını bekliyorum. Kaldı ki bu sezon Süper Lig'de çok çok kötü durumda. Yani bu zihinde olan bir futbolcudan da biz çok büyük şeyler beklemeyelim. Beklemiyor da zaten Galatasaray taraftarı da, emin ol buna.
Ya
Zaten yönetimde beklemediği için bir takım hamleler yapıyor. Osimhen üzerine kurulu bir Galatasaray inşa etmek istiyor ki bana göre de Galatasaray'da artık Icardi'den çok ciddi bir şekilde faydalanma sezonu bitmiştir. Evet, o tribünlerde aşkın olayım sesleri inliyordu. Biliyorsun Osimhen gol attıktan sonra da bu tür vefalar gösterilebilir ama bir yere kadar Süper Lig'de eğer siz bir yere kadar Galatasaray'ı taşıyamazsanız geldiğiniz noktada da Galatasaray'da ciddi problemler öne çıkacaktır. Ben Galatasaray'da Icardi'den bu saatten sonra böylesi zihinsel anlamda çöküş yaşayacak bir Icardi'den büyük bir anlamda başarı beklemek hayalcilik olur. Ya çoluk çocuğuyla birlikte şu anda öyle açıklamalar yapıyor ki Icardi. Yaptığı öbür açıklamalar, Wanda Nara'ya yaptığı açıklamalar ifşa edilmiş durumda. Ya adam zihinsel anlamda çökmüş ya. Bitmiş adam.
Ya bir kadın var ortada, evet eşi, çocuklarıyla bir aile ortamı var ama bunun altında ezilen bir Icardi'den söz ediyoruz. Yani nereye kadar gideceksin abi? Bir şekilde müdahale etmen lazım. Zihinsel anlamda da ben Galatasaray'a çok ciddi bir şekilde tesir edeceğini bekliyorum. Ve yönetim de bir şekilde artık müdahale etmeli bu olaya.
Ya bir tane şey vardı. Wanda Nara'nın bir arkadaşı vardı. Onun şeyini aradım da bulamadım. Kız arkadaşı. Icardi'ye ilişkisi hakkında konuşuyor Wanda Nara. İşte cinsel birlikteliklerinden bahsediyor. İşte yani şey cinsel organı hakkında Icardi'nin işte küçük diyor, mikro diyor, bilmem bir şeyler diyor. Çok ciddi şeyler var ortada. Tabii onların kültürü farklı. Yani bu tarz açıklamalar çok ayıplanmıyor olabilir. Ama e, böyle açıklamalar var. Icardi'nin de nasıl hissettiğini az çok anlayabiliyoruz ama şunu da sormadan edemiyor insan. E nasılmış Icardi? Hani Maxi Lopez'in elinden sen alırken iyiydi. Şimdi El Cante'de senin elinden alırken nasıl hissediyorsun? Ettiğini buluyor herhalde insanoğlu ya. Ha?
Ya şöyle bir durum var. Ya az önce çok güzel bir şey dedim. Bunlar onlara göre normal değil mi?
Evet.
Yani görüntüler atıyorlar. Edepsizce, ahlaksızca görüntüler var şu anda.
Aynen.
Dolaşıyor. Biz onları oturup da burada yayınlayacak halimiz yok.
Hatta El Cante yeni sevgilisi bir herhalde ya program ya da böyle bir denizdeydi galiba.
Evet.
Yattı böyle bir yemek yiyorlar. Galiba oranın da bir görevlisi, hanımefendi, garson. Onunla dudaktan öpüşüyor. Wanda Nara aa falan filan yapıyor böyle. Yani normal karşılıyorlar. Garip ya. Tabii bizde çok ters.
Ya diyorum ya baştan, baştan aşağı, baştan aşağı büyük edepsizlik akıyor.
Ama zaten bak bu süreçte de Wanda Nara'nın birçok şeyi çıkmıştı. Yani Galatasaray'dayken de Icardi, Wanda Nara işte canlı yayınlarda işte orasını açtı, burasını şey yaptı gibisinden birçok şey çıkıyordu ortaya. E şimdi en son artık böyle patladı herhalde, bitti dedi yani Icardi'ye.
Ya Icardi'ye bitti dedi bir, ikincisi de biliyorsun karşılıklı davalar açıldığı söyleniliyor.
Evet.
Yani bu iddialar her ne kadar Galatasaray Kulübü ya Icardi ile ilgili etrafta dolaşan şeyler var ama Icardi şu anda <laughs> evinde istirahat ediyor dese de bunlar yenilir yutulur iddialar değil. Tamam mı? Yani bunlar ortada da ben her zaman bu tür olaylarda ülkemizde de yaşandığı zaman ben her zaman çocuk gözüyle bakmaya çalışırım.
Evet.
Ortada beş tane çocuk var evet ama iki tane çocuk e, Icardi'nin çocuğu, Wanda Nara'dan olan iki kız çocuğu var. Hele hele kız çocukları da ortadayken bu tür iddiaların bir şekilde sonlandırılması lazım abi.
Ya hocam şimdi bir şey de ortada değil yani. Şöyle söyleyeyim ben sana. Onlarda bizdeki kültür yok yani. Anne baba figürü de bence onlarda farklı. Bir de şöyle bir şey var. Yani bunların parası çok. Çocukları ortada demek için hani <laughs> ne bileyim bence değil yani.
Ya muhakkak sen şey, ya o yönden diyorsun.
Çok da bir şey durumu yok yani. O anlamda senin dediğini ben anlıyorum da çok ben bağdaştıramıyorum.
Ben zihinsel anlamda yani çöküş yaşarlardı.
Oranın kültürü bir de ne bileyim parası da çok yani adamların. Şimdi kızların canı sıkılsa gider babasını görür yani. Ne var, istediğini yapabilir.
Ya muhakkak onlar var ama bak şu olayı şöyle yorumlamak lazım.
Kendini eğlendirir yani.
Galatasaray ne yapacak abi? Ben bu tarafından bakarım bu olaya.
Ne yapacak? Sence ne yapmalı?
otuz bir yaşında elinde patlamaya hazır bir bomba.
Bak patlamaya hazır bomba derken futbolsal anlamda söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Yarın öbürsü gün bu işler daha da netleştiği zaman tamamen bir çöküş yaşayan bir Icardi'den nasıl faydalanacak? Ben o tarafına bakarım. Yoksa Wanda Nara denilen edepsiz kadının konuşarak bir yere varamayız biz. Hakikaten varamayız.
River Plate'e gidecek diyorlardı Icardi için.
E, gider mi sence bu aşamadan sonra?
Şimdi hem öyle hem de sakatlandı. Bir de o da var.
E, ciddi anlamda.
Sakatlığı çok büyük bu işin önüne geçtiği söyleniyor. River Plate'e gitmek istiyormuş. Arjantin'de yaşamak için zaten hem bir yandan mesleğini sürdürüp bir yandan da işte ne yapacak? Yaşayacak, çalışması gerekecek. River Plate işi de sakatlığından dolayı yattı deniyor. Şimdi futbolcu mental olarak çökmüş. Galatasaray Kulübü dün açıklama yaptı işte yok tutuklanmadı öyle bir şey yok falan deniyor ama ortalık kaynıyor ya. Nasıl yok? Sen neye göre bu açıklama yapıyor? Ben şunu da anlamıyorum. Yani kulüp bunun neyine göre böyle bir açıklama yapıyor? Bu futbolcu her sezon sakatlandığında Arjantin'e gitmiyor muydu? Geçen sezon da öyle.
Evet.
Her sakatlandığında ha gidiyor yani adam sakatlandığında gidiyordu.
Tur atmıştı hatta, hatırla.
E sen şimdi o zaman da diyordun bir problem yok diye. Tamam doğru, hadi Icardi geri geldi. Hadi sen maçları kazandın kendi hakkında diyelim. E, bu tartışmalar işte son buluyordu. E şimdi ne diyeceksin adam yani ayyuka çıktı her şey. Galatasaray yine iyi formunu sürdürür. Ben sürdürmez demiyorum. Osimhen gibi bir tane dünya yıldızı santraforu var Galatasaray'ın. Icardi'ye mi kalmış Galatasaray? Yani Icardi gitse çok şey olmaz Galatasaray'da.
Bir de Batshuayi var.
Planlar aksamaz. Ha, hoca çift oynamak istiyorsa Batshuayi de Icardi'nin yerini çok çok rahat doldurur zaten. Sen Osimhen'i at, Osimhen her şeyi yapıyor. Top tutuyor, ileri çıkmanı sağlıyor, pozisyon almanı sağlıyor. Sen Osimhen'e top atıyorsun, gol atıyor. Adam her şeyi yapıyor zaten. Icardi ihtiyacı yok şu an Galatasaray'ın. Icardi'nin şu an Galatasaray'a ihtiyacı var.
Kesinlikle evet.
Ama işte şimdi Galatasaray'ın da böyle bir açıklama yapmasını ben doğru bulmuyorum yani. E ortada öyle bir şey yok. Nasıl yok ya? El Cante diyor ki ben diyor Fenerbahçe formasıyla adam şeye çıkıyor ya. Yayınlara çıkıyor. TikTok yayınlarına falan çıkıyor. Bu şey influencerların yayınlarına çıkıyor adam ya. Fenerbahçe formasını giyiyor. Diyor ki ben Türkiye'de konser vereceğim diyor Fenerbahçe formasıyla diyor. Adamın Fenerbahçe'yi belki hiç tanımıyor herif yani. Ama sırf Icardi'ye karşı olsun diye Fenerbahçe forması ortalık yani bu düzeye gelmiş.
E, tabii ki.
Sen Galatasaray kulübü olarak hala diyorsun ki öyle bir şey yok. Ya nasıl yok? <laughs>
Ya şimdi bak, özellikle şuradan gideyim ben.
Nasıl yok?
Eğer Okan Buruk İtalya'ya gidiyorsa abi, tamam mı?
Evet.
Osimhen'in menajeriyle de masaya oturuyorsa demek ki kafalarda bir şey kurgulanmış. Yani bu Icardi'den bu saatten sonra fayda gelmeyeceğini Galatasaray yönetimi anlamış olmasa da, bak Galatasaray yönetimi bir tarafa bırakıyorum.
Anlamıştır. Herhalde anlamıştır yani.
İbrahim Hatipoğlu'nun başka mevzuları var biliyorsun. Acun Bey'le kapışıyorlar ya devamlı.
Evet.
O tarafta olabilir kafası ama Galatasaray teknik heyetinin, Okan Buruk'un bu şekilde bir e, hamlesi var. Var ki zaten İtalya'ya gitti bu adam. Tamam, yönetimin izniyle gidiyor elbette ama bu tür hamlelerin doğruluğunu Galatasaray yönetimi de bir şekilde artık masaya koymalı. Yani Galatasaray'da Icardi'den faydalanılacak mı, faydalanmayacak mı? Bana göre faydalanamaz abi bu saatten sonra.
Şu an bunu konuşuyor olması lazım zaten Galatasaraylı.
Ya bunu konuşacaklarsa da Icardi ile ilgili bir şey yapılması lazım.
Aynen. Kesinlikle.
Yani oturduğun yerden açıklama yaparak Icardi'yi koruyamazsın abi.
Nasıl koruyacaksın?
Aynen öyle.
Adam bir süreç yaşıyor yani.
Sen burada A diyorsun, adam Arjantin'de B yapıyor yani.
E, kesinlikle yani.
Nasıl Galatasaraylı kurmaylarının şu an çoktan hatta bunu oturup konuşuyor olmaları lazım. Bunu hemen bir nihayete erdirip Icardi'ye de işte kardeşim gel buraya, futboluna devam et, biz sana her türlü manevi desteği vereceğiz deyip ya buna işte devam ettirecek ya da olmayacak Icardi deyip transfer listesine mi koyuyorsun?
Bir de bir şey bir de bir şey söyleyeyim mesela.
Ne yapıyorsan yap oyuncuyu. Bitir bu işi abi.
Yani Galatasaray'da sakatlanan bir futbolcu. Evet az önce dedim mesela değil mi? Arjantin'e sıklıkla gidiyor. Ya adamın vatanı kardeşim, gidebilir, o ayrı.
Sü- sürekli gidiyor.
Çoluk çocuğuyla, ailesiyle ilgili problemler de olabilir ayrı ama bu sakatlıktaki rehabilite sürecini Türkiye'de yaşasın abi.
Kesinlikle.
Bak ciddi bir şekilde bu büyük bir problem olur Galatasaray için. Ya bunu yapmadıkları zaman başka boyuta taşınıyor olay. Başka mevzular çıkıyor. İşte öbürü Fenerbahçe forması giyip absürt paylaşımlar yapıyor.
Aynen.
E bu sefer başka türlü açıklamalar zincirinde görürsek bu işin altında Galatasaray yönetimi kalır. Bak bunu net söyleyeyim.
Doğru. Şimdi bir diğer iddia Muslera ile alakalı. Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera'nın malikanesini genişletmek için yaklaşık yüz yirmi iki bin dolara <laughs> sokak satın aldığı iddiası. Bu iddialarda e, şimdi satış onaylanmış mı? Valla Uruguay'ın Maldonado Eyaleti Belediye Meclisi Pinares kentinde Herradura Caddesi'nin bir bölümünü Muslera'nın malikanesini genişletmek için satın aldığı söyleniyor. Şimdi satış iktidar ortakları Ulusal Parti ve Colorado Partisi'nden gelen oylarla olmuş. Muhalif cephe karşı bir oy kullanmış. İşte ee, buradaki mevzu şu: Muslera'nın rüşvet e, verdiği. Doğru mu?
Evet, öyle bir iddia var.
Yanlış yanlış bilmiyorsam.
Şu anda Uruguay'da yerel basında da konuşulan en güçlü e, haberlerden biri bu.
Evet.
Yani Muslera'nın bu olaya dahili var mı yok mu tartışılıyor.
Şimdi be, belediye belediye tarafından bu caddenin metrekaresi elli dolar olarak değerlendiriliyor. Toplam yüz yirmi iki bin altı yüz altmış altı dolar olarak da buna değer biçiliyor. Ancak referans değeri o bölgedeki piyasa değerinin iki katı olduğundan da iddia ediliyor. Yani Muslera'nın burada bir e, rüşvet verme durumu söz konusu. Süre azalıyor. Şimdi bunu da konuşalım.
Ya ben
Galatasaraylılar son dönemde futbolcular, özellikle Muslera'nın mesela Jose Mourinho hakkındaki açıklaması da çok gündem olmuştu.
Evet, evet. Şimdi Muslera, Muslera için şunu söyleyeyim ben.
Neler söylersin?
Bir defa Muslera Galatasaray'a gelmiş en iyi kaleci abi. Bunu kesinlikle söylemem lazım. Ve hatta Süper Lig'in en iyi kalecisi yabancı olarak. Yani hiçbir şekilde tartışmam bunu. Ama son dönemde yaptıkları da yenilir yutulur şeyler değil. Özellikle Mourinho üzerinden açıklamaları, hakemlerin üzerine anlamsız gitmesi. Ya Samsunspor maçında ben bir Muslera izledim. Tamamen kabadayı, arkasına milyonları al, Saha dışında milyonları ama saha içinde binleri almış, taraftar kitlesini almış, hakeme kabadayılık yapan bir Muslera izledim. Bugün geldiğin noktada Uruguay'da tartışılır hale gelmiş. Zaten bu sezon Galatasaray şampiyon olsun ya da olmasın Muslera döneminin bittiği hepimizce bilinen bir gerçek. Muslera'nın da Uruguay'da daha önceden de çıkmıştı bu haberler. Yani evet orada bir malikane aldığı, sokağa işgal ettiği bu tür haberler dolaşıyor. Uruguay basınından elde ettiğimiz bilgiler. Bunlar ya da oturduğumuz yerden okuduğumuz şeyler değil. Orada ciddi şekilde konu, konuşuluyor. Evet, Uruguay'ın önemli bir dışarıda temsilcisi durumunda Muslera'da. Ben Muslera'nın artık zihinsel anlamda aynı Icardi'nin yaptığı gibi, yani Arjantin'e yerleşmesini tavsiye ettiğimiz gibi Muslera'nın da Uruguay'da çok cici bicili evinde ciddi bir şekilde rehabilite sürecini geçirmesini ve bu tür e, söylemlerle anılmamasını beklerim. Ama geldiğimiz noktada da bu tür şeyler maalesef Muslera için ciddi şekilde konuşuluyor.
Bir de bu tarz ülkeler yani dünyada üçüncü sınıf ülkeler olarak görüldüğü için bunların aslında olması o cephe için, o taraflar için, oranın insanı için normal karşılanıyor biraz da.
E ne konuşacaklar abi? Uruguay'da ne konuşacaksın?
E yani aynen.
Oturup Muslera'yı konuşacaklar yani.
Aynen öyle. Yani şimdi Muslera'ya da yakışmadı. Ne yakışmadı? Eğer böyle bir şey varsa tabii var olduğu üzerinden, bu referans üzerinden konuşuyoruz. Yani Muslera şimdi burada geldi, yaptığı kalecilik, işte örnek davranışlarıyla burada çok sevilen bir karakter Muslera ama orada şimdi Uruguay'da, tam Uruguay'da belki bu işler normal karşılanıyor olabilir.
Aynen.
Ha burada da belki yaptın, ayıplandı ama bunun ortaya çıkması, özellikle daha futbol kariyerin devam ederken sezon sonu seninle sözleşmeyi yenilemek isteyen bir Galatasaray yönetimine sen ben artık ailemi özledim, Uruguay'a gitmek istiyorum cevabını veriyorsun ve daha gitmeden, sezonun daha yarısı gelmeden adın böyle şeylerle anılıyor. Çok yazık. Yani gerçekten kariyerinin son sezonunu, buradaki son sezonunu iyi geçirsin Muslera. İyi hatırlanmak istiyorsa hani iyi geçirsin, kötü anılmasın yani.
Galatasaray'ın kaptanı olarak her iki kaptan da bence iyi anılmak için uğraşmalılar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Galatasaray yönetiminde bu olaylara bir şekilde müdahil olsun abi.
Galatasaraylı taraftarların da sevgisini boşa çıkarmasınlar.
Kesinlikle.
İkisini de çok bağırlarına bastılar yani gerçekten.
Bak biz biz taraflı tarafsız Galatasaray'da Muslera bir markadır. Süper Lig için de bir markadır.
Aynen. Aynen.
Icardi de onun için bir markaydı. Şimdi de bir Osimhen'i konuşuyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Bence Galatasaray'da bir şekilde bu olaylara müdahil olsun abi.
Kesinlikle yönetim de artık bu olaylara müdahil olsun diyoruz. Teşekkür ediyorum Emrah Savcı.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölümü noktalıyoruz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.